Hüseyin Film.
O F F F O F F F F ulan var ya hayat çok sıkıcı ya, ne yapacağım bilmiyorum valla. Daha dün okullar tatil oldu, hafta sonlarına da bayılıyorum aslında ama yanımda bir arkadaşım da olmayınca çok sıkılıyorum be. Dur ben en iyisi arkadaşım Melih'i arayayım da bir onunla konuşayım.
Alo Emir, ne yapıyorsun be birader, iyisin inşallah.
İyiyim be birader, n'olsun işte dün okullar hafta sonu tatili olmuştu ya. Ben de evde tek başına sürekli dura dura sıkılıyorum valla. O kadar ellinci sayfadan yetmişinci sayfaya kadar toplam yirmi sayfa ödevlerimi yapıp derslerime çalışıyorum ama nafile, çünkü ders çalışa çalışa bir hal oldum, kafa bir milyon ders çalışmaktan beynim sulandı yemin ederim ha.
Ula birader, pazartesi günü Burcu Hoca'yı çileden çıkartalım mı lan ha? Ne dersin?
Oğlum sen manyak mısın, Burcu Hoca fen bilimleri hocası, kafayı mı yedin oğlum? En son aynı şekilde hocayı çileden çıkarttığımız için iki defa disiplinlik olduk, üçüncüsünde okuldan atılırız.
Lan oğlum senin taktığın şey bu mu? Boş versen onu, pazartesi günü şenlik var.
Oğlum yeter artık, hadi arkadaşınla sonra konuşursunuz, hadi yatalım artık. Bak baban kızıyor, bak hadi.
Ya anne biraz daha konuşmak istiyorum ya. Bana ne bana ne.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan, hadi yat çabuk. Bak o bilgisayarı kırdırtma bana hadi.
Peki annecim, yatıyorum.
Hepinize yeni bir haftadan merhabalar çocuklar, nasılsınız bakalım?
İyiyiz hocam, asıl siz nasılsınız, iyi misiniz?
Aynen hocam, bugün çok enerjik gördüm sizi, formundasınız maşallah.
Ulan siz var ya bu Manastır Ortaokulu'nun en tembel ikilisiniz valla. Tembellikte üstünüze yok.
Ulan biz yine ne yaptık ya? Sabah sabah yediğimiz şu lafa bak.
Hakikaten ha hocam, naptık yine ya. Ulan var ya şu koskoca okulda hoca bizi tembel kılıyor, şuna bak ya.
Laon. Oğlum siz manyak mısınız, nesiniz böyle ya? Hem ayrıca siz kim oluyorsunuz da bana karşı tavır sergiliyorsunuz, sizi okulun müdürü Necati Bey'e şikayet ederim ha. Canımı sıkmayın benim.
Ulan var ya artık ne biçim tembellik haylazlık yaptıysak okuldaki tüm herkes bize düşman kesildi ya, anneme söyleyeceğim, aldırtacağım kendimi bu okuldan, yeter artık ya, nedir lan bizim bu çektiğimiz.
Aynen vallahi ya, cehennem ızdırabı gibi. Kanka zil çaldı, hadi teneffüse çıkalım.
Hakikaten ha.
Ulan biz bu Seval hocayla nasıl başa çıkacağız ya? Hoca sürekli durmadan azarlıyor, bağırıp çağırıyor, bıktık artık ya şu hocanın hal ve tavırlarından. Melih nasıl baş edebiliriz biz bu hocayla bilader, sen biliyor musun?
Aslında bir fikrim var.
Neymiş o bilader fikrin, söyle söyle de planı uygulamaya koyalım hadi.
Bak şimdi bizim az evvel girdiğimiz ders daha dersin ikinci saatiydi, biz bu şimdi üçüncü saatten altıncı saate kadar, yani üç saat boyunca derslere katılmayacağız. Ondan sonra bakkala gidip yüz kutu torpil alıp onlarla okulun her bir yanına koyacağız. Bunların fitillerini birleştirip tek seferde ateşlenebilecek bir fitil yapacağız. Bir ateşleyeceğiz, ondan sonra tüm okulun olduğuna şaşıracak.
Oğlum sendeki de harbi zekaymış vallaha. Hem ayrıca yüz kutu torpil ne lan? Onların yüz tanesi okulu havaya uçurur, okulda bomba gibi patlar.
Biz de zaten onu yapacağız kanka. Hihihihihi.
Harbi lan, benim de kafama yattı bu iş. Aferin la, iyi akıl etmişsin, hadi torpilleri alıp okulun her bir köşesine dikkat çektirmeden tereyağından kıl çeker gibi işimizi halledelim.
Hadi o zaman şenlik başlasın.
Selamın aleyküm Necati hocam, siz de kokuyu aldınız mı acaba?
Ne gibi koku mesela?
Yanık kokusu hocam.
Evet, kokuyu ben de almaya başladım. Aman Allah'ım, neler oluyor böyle? Vay arkadaş, okul yanıyor ulan, yine kimin işi acaba bu ya? Ulan bunu yapanları bir bulursam var ya canlarına okuyacağım. Bu ne lan, yanık kokusu çoğalıyor, hemen okulu boşaltıyoruz. Burcu Hanım anonsu da ben kendim yaparım, siz bütün okulu tahliye etmeye çalışın.
Tamamdır Necati hocam. Hemen ilgileneceğim.
Ula Melih var ya, bu iş beklediğimizin bir tık üstü olmuş sanki, baksana okul yanıyor lan.
Harbiden lan oğlum, bu ne böyle, okul resmen yanmaktan kül olmuş lan.
Güzel yanıyor da bilader, biz ayvayı fena yedik yalnız ha, bu sefer ne yapacağız lan şimdi, kaçacağız mı?
Oğlum harbiden lan, biz başta sadece korkutmak amaçlı patlatalım dedik, şu hale bak, kaçacağız tabi Emir, ne yapacağız başka? Lan siz gelin buraya gelin, siz mi çıkardınız bütün bunları? He a a a a. Siz zaten adam değildiniz o kesin kesin de lan oğlum, böyle bir caniliği nasıl yaparsınız la, manyak mısınız siz? Siz gerçi iki kere bu eski benzer olaylar yüzünden disiplinlik olduk la sizle, ama üçüncüsünde ne olacağını biliyorsunuzdur umarım. Tabii ki de okuldan atılacaksınız. Ama önce siz benle bir gelin bakalım, ikinizin de sırasıyla ifadelerinizi alacağım. Sen şimdi söyle bakalım Melih'cim, neden yaptınız lan bunu, ha bir cevap bekliyorum. Müdürüm valla biz sadece şakasına yapmıştık. Burcu Hoca bu tembelliğimiz ve haylazlıklarımızdan ötürü sabah bağırıp çağırdı, biz de bunu yaptık.
Ha sadece bunun için miydi bütün bunlar ha? Siz harbi kafayı sıyırmışsınız. İkiniz de. Ailelerinize haber verildi, siz asıl onlara verin hesabınızı. Ha bir de okuldan atıldınız bu arada, haberiniz olsun. Müdürüm yapmayın etmeyin lütfen. Kesin lan kesin bu palavraları. Git diğer arkadaşın Emir'i çağır bana çabuk. Tabii ki müdürüm. Şimdi bir de sen söyle bakalım Emir. Niçin yaptınız bunu siz M A N Y A K M I S I N I Z oğlum? Siz sabah kahvaltıda yirmi kilo uranyum mu yediniz lan N A P T I N I Z?
Müdürüm biz sadece şakasına yaptık.
Yürü git lan, gözüm görmesin seni.
Lan oğlum siz ne biçim manyaksınız? Lan torpille okul yakmak nedir lan, gerizekalı mısınız siz, üstüne bir de okuldan kovulmuşsunuz oğlum, ben sana ne desem boş şu anda. Bir daha o Emir'le konuşmuyorsunuz yoksa vallahi kırarım kemiklerini.
Tamam anneciğim, yemin ederim bir daha Emir ile konuşmayacağım, söz veriyorum.
Sakın o Melih'le konuşmuyorsun. Duydun mu beni Emir? Torpille okul yakmak nedir ya, manyak mısınız oğlum siz ha?
Anne biz şakasına yaptık sadece.
Bak sen şuna, bir de sırıtıyor.
Tamam anneciğim, yemin ederim o Melih'le konuşmayacağım, söz veriyorum.
Ha şöyle oğlum, yola gel. Gel ki adam olasın.